Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yapılardan bahsedeceğiz. Öncelikle yapılar nelerdir? Şimdi biz normalde karşımızdaki bir insanla konuşurken o insana bazı sorular yöneltiriz ve o insandan o bilgileri almak isteriz. Yapılar da aslında bu şekilde kullanılır. Yani o insanın farklı alanlarda farklı bilgileri vardır. Yani kendi aile bilgileri, arkadaş bilgileri, okul bilgileri, iş hayatı bilgileri gibi çeşitli bilgileri vardır. Biz de burada karşımızdaki insana bilgi almak istediğimizi söyleriz. O da bize hangi konuda bilgi almak istediğimizi sorar. Hangi konuda bilgi almak istediğimizi sorduğunda biz ona deriz ki okul hayatın nasıl gidiyor? Ya da iş hayatın nasıl gidiyor? Bunun karşılığında da bize bu alt başlıklardan bilgiler verir. Aslında yapılar tamamen bu şekilde işler. Yani basit olarak günlük hayatta kullanım olarak mantığı bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi hepimizin okul hayatı olmuştur ve bu okul hayatında çeşitli bilgilere sahip olmuşuzdur. Burada typedef struct diyerek bir struct yapısı oluşturuyorum. Daha sonra süslü parantezleri açıyorum. İsmini daha sonra vereceğim. Burada hepimizin okul hayatında aslında sahip olduğu bazı bilgilerden bahsedeceğim. Mesela hepimizin ismi var. Char isim. Hepimizin soy ismi var. Char soy isim. Hepimizin bir okul numarası olmuştur. Integer okul numarası. Ve aynı zamanda hepimizin de bir TC kimlik numarası vardır. Integer TC. Bu şekilde belirtelim. Şimdi isim ve soy ismimiz tek karakterden ibaret olmadığı için buraya 20 karakterlik isim ve soy isim şeklinde belirtebiliriz. Şimdi bu yapının ismi okul yapısı olsun. Şu şekilde okul bilgileri yapısı olsun. Şimdi ben burada yeni bir değişken türü yarattım. Ve bu değişken türün içerisinde isim, soyisim, okul numarası ve TC kimlik numarası var. Şimdi buraya gelelim. Okul bilgilerinden bir öğrenci tanımlayalım. Öğrenci. Bu öğrencinin bilgilerini dolduralım şimdi. Öncelikle öğrenci yazdıktan sonra nokta diyorum. Neye erişmek istiyorum? İsim. İsim dedikten sonra içerisine bir isim değerinin atamasını yapabilirim. İsim değerinin atamasını şu şekilde yapacağım. Özel string fonksiyonlarını kullanarak yapacağım. O yüzden yukarıda string.h kütüphanesini include ediyorum. Include string.h diyorum. Daha sonra burada içerisine atamasını yapalım. Str copy fonksiyonunu kullanıyorum. Öncelikle neyin içerisine atama yapacağım? Öğrenci nokta isimin içerisine.
Virgül diyorum. Neyin atamasını yapacağım? İsmini yazalım. Orçun ismini verdim. Daha sonra tekrar str copy diyorum. Öğrenci nokta soy isim diyorum. Noktadan sonra bu öğrencinin bilgilerine erişim sağlayabiliyorum. Virgül dedikten sonra tırnaklarımı açtım. Özen diyorum. Soy ismini de belirttim. Daha sonra okul numarası. Okul numarası integer bir değişken olduğu için direkt bir değer ataması yapabilirim. Burada okul no diyorum. Şöyle öğrenci nokta okul numarası eşittir 1 2 3 olsun. Daha sonra TC kimlik numarasına da erişim sağlayabilirim. Öğrenci nokta TC diyorum. Eşittir diyerek buna da bir değer ataması yapacağım. Buna da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 şeklinde. Hatta şöyle girelim. 11 haneydi sanırım. Bir değer ataması yapalım. Şimdi burada değer atamalarını tamamladık. Ekrana bastıralım. Tek tek printf %s boşluk %s diyorum. Ad soyadı burada yazsın. Sonra biraz satıra insin. Öğrencinin nokta ismini yazdırıyorum. Virgül öğrencinin nokta soy ismini yazdırıyorum. Bu işlemleri tamamladım. Daha sonra tekrar printf diyorum. Okul numarasını yazdıralım. %d. Bir alt satıra insin. Bir altta da TC kimliği yazsın. Burada da tekrar %d diyorum. Öğrencinin nokta okul numarası virgül öğrencinin nokta TC kimlik numarası. Bir derleyip çalıştıralım şimdi. Ekranda Orçun Özen 123 ve bu şekilde bir sayı gördük. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Şöyle bakalım. Bunun sebebi sayının çok uzun olması arkadaşlar. Burada sayıyı double şeklinde tanımlayalım. Ve bunu da şu şekilde long float şeklinde tanımlayalım ve virgülden sonra yazdırmayalım. Nokta 0 diyelim. Şimdi derleyip çalıştıralım. Bu şekilde yazdırmış olduk arkadaşlar. Burada öğrencinin ismi, soy ismi, okul numarası ve TC kimlik numarasını yazdırmış olduk arkadaşlar. Az önce neden sağlıklı bir şekilde TC kimlik numarasını yazdıramadık? Çünkü integer'ın alabileceği sınırların üzerine çıkmış olduk. Bundan dolayı ama burada double tanımlaması yaptığım için yazdırabilirim. Peki burayı %d yapsaydım ne olacaktı? Onu da gösterelim. %d yaptığım zaman tekrar farklı bir şekilde değer elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Integer bir şekilde bunu yazdıramıyorum. Bunu long float şeklinde yazdırabilirim.
Şöyle nokta 0 dersem de virgülden sonra hiçbir haneyi yazdırmam arkadaşlar. Tekrar bunu da göstermiş olduk. Yani biz burada bir struct yapısı oluşturduk. Typedef struct dedik ve daha sonra süslü parantezin dışında bu yapının ismini belirttik. Bu değişkenin ismini belirttik. Daha sonra bu değişkenin ismini yazıp kendimize bir öğrenci türettik. Yani bir değişken var. Bu değişken de içerisinde 4 tane farklı değişkene sahip. Bunlar da isim, soyisim, okul numarası ve TC kimlik numarası. Bir öğrenci türettik ve bu öğrencinin de isim, soyisim, okul numarası ve TC kimlik numarası olacak şeklinde bunun tanımlamasını yaptık. İsimlerini strcpy fonksiyonunu kullanarak atadık. Normal bir şekilde burada atamasını yapamayız. Yani şöyle öğrenci nokta isim işte eşittir şöyle Orçun şeklinde bir atama yapamayız burada arkadaşlar. Derleyip çalıştıralım. Hata verecektir. Bunun struct yapısıyla alakası yoktur. Bunun şununla alakası vardır. Şurada direkt char isimler diyelim mesela. 20 karaktere sahip bir isim oluşturalım. Burada direkt isimler eşittir desek de bu atamayı yapamayız arkadaşlar. Derleyip çalıştıralım. Yine hata alacağız. Yani stringlerin içerisine bir değer ataması yaparken bu şekilde değer atamasını yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tekrar derleyip çalıştıralım. Son halini ekrana bastıralım. Bu dersimizde de struct yapısından bahsettik arkadaşlar. Bu derslik bu kadardı. Diğer dersimizde görüşmek üzere.